Afrika Platformu olarak Nijerya'dan selamun aleyküm. Afrika'da yetimlerimizle, Kur'an talebelerimizle bir aradayız. Bugün Hüseyin kızı Gülşen için adak kurbanı keseceğiz. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin. Yapılan bu hayır ve yetimlerimizin duaları hürmetine Rabbim sizlere halinize sağlık, sağlık, afiyet versin. Her türlü kaza bela nazardan muhafaza eylesin. İki cihan saadeti ihsan eylesin. Rabbim sıkıntılarınızı gidersin, dualarınızı kabul eylesin. Yetimlerimizden Hüseyin kızı Gülşen için dua talep ediyoruz. Hep birlikte amin diyelim. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul eylesin. Hüseyin kızı Gülşen için adak kurban vekaletini sana veriyorum. Kabul ediyor musun? Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
بسم الله.
La ilahe illallah. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin inşallah.